Arkadaşlar merhaba, Koptu Geliyor kanalından herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar. Bugün 15 Aralık 2021 günlerden çarşamba, yarın ise 16 Aralık 2021 günlerden perşembe olacak. Gündüz İzmir yarışlarını yorumladık. Sıra geldi Urfa yarış programının analizlerine. Bir adet banko önereceğim ve sizlere önereceğim kupon tutarı da 57 lira 60 kuruşluk bir kupon olacak arkadaşlar. Çalışmalarımızı tamamladık. Safkanların son yarışlarını izledik ve analizlerimizi de yaptıktan sonra sizlerin karşısına, ekranların karşısına geçtik arkadaşlar. Evet, tahminlerimize geçmeden önce lütfen abone değilseniz videonun hemen altında bulunan kırmızı abone ol butonuna tıklayarak ve beğen tuşuna basarak kanalımıza destek verebilirsiniz. Abonelikte herhangi bir ücret yok arkadaşlar. Sadece kanalımızı takip etmiş oluyorsunuz dedikten sonra yavaş yavaş tahminlerimize geçelim. Evet, baktığım zaman ilk ayak handikap 14 dişilere mahsus bir yarış olarak gerçekleştirilecek. 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre mesafeli bir yarışı, 12 safkan kayıtlı. Burada sizlere önereceğimiz ilk isim 2 numaralı Tombik Deniz olacak. Abdullah Çankaya idaresinde piste çıkıyor. Takibimizde olan bir safkan, son iki yarışında 6.lık ve 7.lik elde etti. Safkan'da toparlanmalar var ve ideal rakipler karşısında yarın pistte olacak. Önlerde gitmeyi seven bir isim arkadaşlar. Formunu buldu. Dikkat diyoruz, 2 numaralı Tombik Deniz yarışı muhtemelen 1-2 takip edecek veyahut da 3.lükte de takip edebilir. Şansı yüksek safkana ilk şansı veriyoruz. 3 numaralı Edanur isimli safkanla devam ediyoruz. Sadık Altay idaresinde piste çıkıyor. Bu safkan da Urfa pistini seven bir isim. Önlerde gitmeyi seviyor, aynı zamanda yarışı 2-3 takip edebilir. Bu safkana ikinci şansı veriyoruz. Kısa mesafelerde zaman zaman etkili koşan 1 numaralı Gelinim İdil önereceğimiz 3. isim olacak Ali Şenbar idaresinde. Son yarışlarını uzun mesafelerde yapmıştı. İkincilik ve üçüncülük elde etmişti. Gelinim İdil'e 3. şansı veriyoruz. Ve önereceğimiz burada son isim 6 numaralı Köle'nin olacak. Kuvvet temsilcisi Ferit Yardımcı idaresinde piste çıkıyor. Güzel yarışlar sergiliyor fakat startta kalma huyu var safkanın. 5 boy 6 boy kalıyor. Ona rağmen etkili geliyor, yetiştiremiyor. Bu safkana son isim olarak yer veriyoruz. Sıralamamız 2, 3, 1 ve 6 şeklinde oluşmuş oldu. Geçiyoruz altılı ganyanın ikinci ayına. İkinci ayak handikap 15, 3 ve yukarı İngilizlerin 1900 metre kum pist yarışı olarak yapılacak. Burada baktığım zaman 12 safkan kayıtlı. Arkadaşlar yarın Urfa raporlarına baktığım zaman, hava durumuna baktığım zaman pistin nemli olma durumu yarı yarıya diyebilirim.
Yağmurlu gösteriyor. Bilmiyoruz, bazen tutuyor bazen tutmuyor. Islak pistteki safkanlara da yer veriyoruz. Ve burada arkadaşlar önereceğimiz ilk isim 7 numaralı Latest Novel olacak. Islak pisti seven bir isim. Menderes Avşar idaresinde piste çıkıyor. Son yarışındaki ikinciliği tatminkardı. Eğer yağmur yağarsa ve pist ıslak olursa çok daha etkili koşacaktır. Latest Novel'a ilk şansı veriyoruz. 1 numaralı Gözde Oğlum'la devam ediyoruz. Hakem temsilcisi Yusuf Cengiz idaresinde piste çıkacak. Son iki yarışında güzel birincilikler elde etti. Bu safkan yazılması gereken ikinci isim oluyor. Burada arkadaşlar 6 numaralı Pamela ile devam edeceğiz. Necmi Altın idaresinde piste çıkıyor. Pamela son yarışlarını Adana pistinde yapmıştı. Sonlarda esasında etkili geliyor. Startta kalma huyunu yok etti safkan. Zamanında çok starta takılan bir isimdi bu isim. Artık takılmıyor ve etkili yarışlar yapıyor diyebiliriz. Yarın sevdiği Urfa pistinde foto yönde geçebilir. Bu safkana 3. şansı verirken 2 numaralı Komandante starta takılan bir isim. Bu safkana da yer verelim. Starta takılmasına rağmen etkili yarışlar çıkartıyor. Önereceğimiz son isim ise 3 numaralı Volkskozon olacak. Ali Şenbari idaresinde pistte olacak ve 53 günlük bir arası var. Islak pistte etkili koşan bir isim. Yani bizim sıralamamız baktığımız zaman nasıl oluşmuş? 7, 1, 6, 2 ve 3 şeklinde oluşmuş oldu altılı ganyanın ikinci ayağı arkadaşlar. Geçiyoruz 3. aya. 3. ayak handikap 15 dişilere mahsus bir yarış olarak yapılacak. 4 yaşlı Arapların 1700 metre mesafeli bir yarışı. Burada arkadaşlar 2 numaralı Çeke Çeke ile başlayacağız. Kaysber temsilcisi Hikmet Sarılar idaresinde piste çıkıyor. Son yarışındaki üçüncülüğü gerçekten tatminkardı. İç kulvardan güzel ataklarla gelmiş ve üçüncülükte yer bulmuştu. Bu safkana ilk şansı veriyoruz. 5 numaralı Hadiye Sultan'la devam ediyoruz. Ali İbrahim Akkaya idaresinde piste çıkıyor. 44 günlük bir arası var. Önde kaçmayı seven seri bir safkan bir çırpıda grubu ayırabilir. Hadiye Sultan Kaan Efe temsilcisi güzel bir orijinli safkan. Tezcan kızı anne kanattı da çok iyi. Hadiye Sultan'a ikinci şansı veriyoruz. 4 numaralı 1 Mart'la devam ediyoruz. Ferit Yardımcı idaresinde piste çıkıyor. Son yarışında 8. olduğuna bakmayın. Sert bir grupta mücadele etti. Yarın önde boş kalabilir. 2-3 takip etse de olur, liderliği almasa bile bu safkan bir beyaz bayrak aynı yarışı da izlettirebilir. 1 Mart'a 3. şansı veriyoruz. Burada önereceğimiz son isimse ıslak pistte etkili yarışlar sergileyebilen 8 numaralı Gün Işık Hanım olacak. İsa Köyüzü idaresinde piste çıkıyor. Sonlarda etkili gelebilir. Bu safkana da son şansı veriyoruz. Yani sıralamamız baktığımız zaman nasıl oluşmuş? Burada 2 numaralı Çeke Çeke, 5 numaralı Hadiye Sultan, 4 numaralı 1 Mart ve 8 numaralı Gün Işık Hanım 4 safkanla geçmiş olduk.
Evet, geçiyoruz 5. koşuya arkadaşlar. 5. koşu 4. ayak handikap 13, 2 yaşlı İngilizlerin 1700 metre mesafeli yarışı. Burada arkadaşlar 1 numaralı Şahin Pençesi diyeceğiz. Mehmet Ali Aktürk idaresinde piste çıkıyor. Sonlarda çok etkili sprint atabilen bir isim. Etkili yarışlar sergiliyor. Güzel bir orijin var safkanda. Kaneko Yünlüceli kız. Bu safkana ilk şansı veriyoruz. 3 numaralı Avcıoğlu ile devam ediyoruz. Sami Kaplan idaresinde piste çıkıyor. Son 5. linde tatminkar bir yarış sergiledi. Bir beyaz bayrak aynı yarışı izlettirebilir bizlere. Kaçak bir safkan 3 numaralı Avcıoğlu. Burada önereceğimiz son isim rakiplerinin hatasını kollayacak olan 2 numaralı Yaparsın Aşkım olacak. Usta Jockey ile bu safkanların arkasında tuttuğumuz bir isim. Sıralamamız nasıl oluşmuş? 1, 3 ve 2 şeklinde. Evet, geçiyoruz 5. aya, yani bankomuzun olduğu aya arkadaşlar. Maiden 2 yaşlı İngilizlerin 1300 metre mesafeli bir yarışı. Arkadaşlar burada 4 numaralı Kendine Gel diyeceğiz. Kendine Gel Necmi Altın idaresinde piste çıkıyor. 91 gün önce bu safkan Ankara pistinde koşmuş ve 8.lik elde etmişti. 8.lik elde ederken bu isim aksiyonlarıyla beğenimizi kazandı. Yarış hazırlıkları da tatminkar olan safkana Necmi Altın kendi çalıştırmış, yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Kendisi de biniyor. Ben bu safkanın kazanacağına inanıyor. Sizlere günün bankosu olarak 4 numaralı Kendine Gel'i öneriyorum. Aynı zamanda ikili oynamak isteyen dostlarım da 4 arkası 1-5 ikili deneyebilirler. 4 numaralı Kendine Gel banko dedik. Geçiyoruz altılı ganyanın 6. ve son ayağına. Şartlı 3-1 yarış. 3 yaş Arapların kısa mesafeli, yani 1200'de yapılacak olan bu yarışta sizlere önereceğimiz ilk isim 2 numaralı Mini Uçan Bey olacak. Ali Şenbari dersinde piste çıkıyor. Tatminkar yarışlar sergiliyor. Son yarışındaki üçüncülüğünde beğenimizi kazandı. Mini Uçan Bey'e ilk şansı veriyoruz. 7 numaralı Barbar Çocuk'la devam ediyoruz. Son yarışında 6.lık elde ederken merceğimize takılan bir isim. Notlarımızın arasına aldığımız bir isim. Barbar Çocuğa ikinci şansı veriyoruz. En dışarıdaydı pistin ve güzel bir 6.lık yer bulmuştu. Bu safkan yarın kazanabilir. Barbar Çocuk ikinci isim. 9 numaralı Gerçek Hanım'la devam ediyoruz. Umut Demir idaresinde piste çıkıyor. 15. starttan çıkacak bu isimde. Son yarışındaki ikinciliği çok etkiliydi. İç kulvardaydı arkadaşlar. Güzel bir ikincilik elde etmişti. Üçüncü şansı verirken önereceğimiz son isim 8 numaralı Botanik olacak. Berksoy temsilcisi İsa Aköz idaresinde piste çıkıyor. Yarışları kötü dahi gözükse Botanik her an iş yapabilir Urfa pistinde arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam son yarışları Diyarbakır pistindeydi. Botaniğin tatminkar hazırlıkları var. Önereceğimiz son isim oluyor. Yani son ayaktaki sıralamamız 2, 7, 9 ve 8 şeklinde oluşmuş oldu. 57 lira 60 kuruşluk bir kuponla sizlerle birlikte olduk arkadaşlar. Umarım kazanacağımız bir gün olur. Lütfen tahminlerimizi izlediyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.